Evet, görmüş olduğunuz gibi burası Van Gölü. Van Gölü'nün nasıl e, çekilme çekilme anını bak görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın. Van Gölü baya baya bir çekilmiş. Maalesef. Ee, tabii sıcaklıktan dolayı, iklim değişikliğinden dolayı Van Gölü de maalesef buradan kendi şeyini alıyor yani. Payını alıyor maalesef. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi baya baya bir çekilmiş. İnşallah kışın tekrar geri dolar. Bakalım.